Dostum hoş geldin. Bugün size video içerik metinlerinin nasıl hazırlandığını, yapay zeka tarafından oluşturulan metni ve devamında içeriğin bitmiş halini göstereceğim. Sabırla takip etmeni tavsiye ederim. Öncelikle yapay zekaya merhaba diyerek saygılı bir giriş atıyoruz. Daha sonra bize YouTube için kullanabileceğimiz bir içerik üretmesini istiyoruz. Bize nasıl bir içerik üreteceğini ne kadar detaylı anlatırsak yapay zeka tarafından oluşturulacak metin o kadar kaliteli olacaktır. Bizim için dikkat çekecek ve izlenmesi yüksek olabilecek bir içerik metni hazırladı. Konuyu belirledi ve neler yapabileceğimiz detaylı bir şekilde aktardı. Şimdi ise o konu hakkında detaylı ve güzel bir YouTube içerik metni oluşturmasını isteyeceğim. Metnimiz oluşturulurken size bir fıkra anlatayım. Ki askerden biri, yanlarından geçen kamyona selam durunca diğeri sordu. Neden selam verdin? Asker arkadaşına döndü ve cevap verdi. Görmedin mi? Kamyonun üzerinde General Motors yazıyordu. İçerik metnimiz yapay zeka tarafından üretildi ancak daha detaylı oluşturmasını isteyeceğim, bu sayede izlenme süresi artacaktır. Ve artık içerik metnimiz oluşturuldu. İçerisinde Türkiye, Yeni Zelanda gibi ülkelerin bulunduğu dünyanın en ünlü gezilecek 5 yerini yazdı. Başka bir videoda yapay zekaya metni oluşturduktan sonra nasıl seslendireceğimizi ve video ürettireceğimizi anlatacağım. Şimdi oluşturduğumuz içerik metnine ait tamamen yapay zekaya ait videoyu izliyoruz. İyi seyirler dostlar.
Merhaba seyahat severler. Bugün sizleri dünyanın en etkileyici ve benzersiz doğal güzellikleriyle dolu bir seyahate çıkaracağız. Göz alıcı manzaralar, şaşırtıcı doğal oluşumlar ve nefes kesen doğal alanlarla dolu bu rehberi izlerken hayranlıkla büyüleneceksiniz. Yepyeni bir macera için hazır mısınız? O zaman başlayalım. Pamukkale, Türkiye. İlk durağımız, Türkiye'nin güneybatısında yer alan Pamukkale. Antik Hierapolis şehrinin kalıntılarına ev sahipliği yapan bu eşsiz yer, bembeyaz traverten terasları ve doğal termal suları ile dünya çapında ünlüdür. Yüzyıllardır suyun şekillendirdiği bu muhteşem doğal oluşumlar, adeta bir pamuk tarlasını andırır. Sıcak su kaynaklarının oluşturduğu bu eşsiz manzara, hem görsel hem de termal keyif arayan gezginler için görülmeye değer. Şimdi Avrupa'nın doğal bir harikası olan Plitvice Göllerine doğru yol alalım. Bu büyülü milli park, Hırvatistan'ın iç kesimlerinde yer alır ve berrak, turkuaz gölleri, yeşil ormanları ve şelaleleriyle göz kamaştırır. Tahta yürüyüş yolları sayesinde doğanın kucağında adeta bir masal diyarında dolaşıyormuş gibi hissedeceksiniz.
Unutulmaz fotoğraf kareleri yakalamak için fotoğraf makinenizi hazır tutun. Dünyanın en büyük tuz düzlüklerinden biri olan Salar de Uyuni'ye hoş geldiniz. Bolivya'nın güneybatısında bulunan bu muhteşem doğal oluşum, sonsuz beyazlıkla kaplı devasa bir tuz çölüdür. Yağmursuz mevsimde su altında kalan tuz tabakası, gökyüzünün yansımasıyla adeta bir masal dünyasına dönüşür. Burada düzenlenen gece fotoğrafçılığı turları, yıldızlarla dolu gökyüzünü ve doğanın bu sihirli oyununu yakalamak için mükemmeldir. Şimdi Asya'nın eşsiz doğal güzelliklerinden biri olan Ha Long Körfezi'ne gidiyoruz. Kuzeydoğu Vietnam'da yer alan bu körfez, sayısız mercan adası, kireç taşı kayaları ve turkuaz renkli suları ile doğal bir sanat eserini andırıyor. Taş yontucuların ustalıkla şekillendirdiği adalar, yüzyıllar boyunca doğanın sıra dışı eseri haline gelmiştir. Ha Long Körfezi'nde düzenlenen tekne turları ile bu büyülü güzellikleri keşfetmek unutulmaz bir deneyim olacak. Son durağımız, Güney Adası'ndaki Yeni Zelanda'nın doğal bir hazine olan Milford Sound. Dağlar, şelaleler ve sarp fiyortlarıyla çevrili bu doğa harikası, adeta bir kartpostalı andırıyor. Kavak veya teknelerle yapılan gezilerle, etkileyici Mitre Peak gibi ikonik manzaraların ortasında kendinizi keşfetmek mümkün. Ayrıca bu bölgede yaşayan yunus ve fokları da görmek için şansınızı deneyebilirsiniz. Bu unutulmaz doğal güzellikleri görmek için valizlerinizi hazırlayın ve ruhunuzu doğanın kucaklayıcı kollarına bırakın. Bu benzersiz gezilecek yerler sizi şaşırtacak ve hayran bırakacak. Gelecek videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bu videoda olduğu gibi artık YouTube veya içerik üreterek para kazanılan sitelerde ne kadar kolay bir şekilde para kazanabilirsiniz göstermek istedik. Bu tarz metinleri ChatGPT tarafından oluşturarak ve diğer yapay zeka araçlarını kullanarak sizler de harika videolar üretebilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Yapay zeka abiniz sizi seviyor.